Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni videoma hoş geldiniz. Ee, bugünkü videonun konusu üçlü çekiliş şampiyon mücadelesi olacak. Demişim hani yeni yeni etkinlikler geldikçe, mücadeleler geldikçe çekmeye çalışacağım diye. Bugün pazar günü rahat bir oyun olur. Ee, ilk maçı oynarken videoyu almayı unutmuşum ve kaybettim. Kötü de oldu, kusura bakmayın. Ee, ifadeyi almak istiyorum açıkçası. Hoşuma da gitti ifade. Genellikle pazar kısmından ifadeler iki yüz elli taş alınıyor. Burada hani en kötü üç kere taş verebilirim niyetindeyim. Hani yenilsem bile buraya kadar gelmek için kullanılabilir. En azından herkeste olmaz. Ee, yani almak için varını yoğunu koymadıkça veya e, yanlış hatırlamıyorsam burada şey pes almadıkça, bildiğim kadarıyla pes alınca şey oluyordu. Mücadele istediğin kadar devam edebiliyordun. Onun dışında benim gibi yani pes almadan, elit pes almadan devam edenler için üç yüz taş verilebilir. İlk maçımıza başlayalım. Çekiliş olduğu için kaderinizi zaten kendin belirliyorsun. O yönden çok güzel, çok hoşuma giden bir şey. İkili çekiliş daha da iyi bana göre ama burada hortumu alalım. Belki elimizde büyücü falan olur diyecektim. Büyücü geldi tam. Devi de kullanabilirim aslında. Devi tank niyetine alabiliriz. Benim eski oynadığım deste de var. Fişekçi net. Burada çoklu kullanabileceğim bir şey olsun. İksir toplayıcısı mı yoksa atıcı mı? Top arabasına gerek yok diye düşünüyorum. Bir iksir toplayıcısını alalım. Karşıda büyük ihtimalle zehir alacak ama. Aynen zehir alacak. Evet, yeni hero'yu da aldık. Bence yine ağır bir deste oldu. Bir önceki maçta da çok ağırdı. Biraz ben benim tarafımda askerlerin toplanmasını bekleyeceğiz o zaman. Artık o şekilde yapabiliriz. Fişekçinin bu kadar beklemesi beni deli ediyor açıkçası. Gel gel. Böyle almayacağım ya. Daha iyisi. Gel gel. Şu an bir artı avantajımız var. İksir toplayıcısını da koyalım. Çok iyi oldu. Hmm. Şöyle alalım. İlk şeyimizi de kullanalım. Prenses vurmasın derken prenses vurmaya başladı. Tankımız var zaten. Yani gelecek daha doğrusu.
Arkaya vurur mu? Vurdu ama güzel. Güzel. Fişekçiyi de atmak istemiyorum. Karşıdaki kahraman özelliğinden dolayı. Daha onun süresi dolmamışken şuradan biraz biraz vuralım. Biniciye bu sefer izin vereceğim. Hayır. Hayır. Güzel. İkinci iksiri de koymak istiyorum. Bir şey gelmedi. Hero özelliğini kullanmayı bekliyorum. Tamamdır. Aha, kullandım. Ben de tank olur mu diye düşünmüştüm ama bizim o kule gitti zaten. Gider. Yani bir dakika boyunca onu savunmaya çalışmak önemli değil. Sağdan vuralım. Gel abi gel. Zehir bir şey almadım ya bu. Kullanmayacağım. Evet. Arkadan alabileceği en iyi hero'yu aldı ya. Şu an için. Şimdi aldık oyunu. İyi oyundu. Bol şans. Belliydi ama ya. İksir toplayıcısına hiç vurmaması, hani elinde roket zehir olacağını düşünmüştüm. Şaşırdım. Sezon jetonunu alalım. Ustalık ödüllerimiz var. Aynen, bir önceki maçtan kalma. Şuradan büyülü okçumuzu da alalım. Güzel. Daha önceki videoda zaten yükseltmiştik, hatırlayan varsa. Güzel oldu. Hemen ikinci savaşımıza devam edelim. Dediğim gibi zaten şey yapmayacağım. Tüm maçları gösterecek dakikamız olmaz. Bu sefer dondurma büyüsünü alalım. Yüz taşa devam et.
Alalım. Sıradaki maç. Zor. Oyuna başlar başlamaz bunu vermesi sıkıntı. Devle tank niyetini alalım. Lan yapsam mı öyle bir deste? Korkanın çocuğu olmaz, ver. Çarpma ona vermemesi iyi oldu. Hortumu ver. Burada olur da şifacıyı da devin arkasını yükleyebilirsek. Roketi büyük ihtimalle alırsa onu kullanır. Ben de dondurma alacağım bu sefer. Sadece destemiz bir tık olur. dört nokta sıfır ortalaması var. Adamda şey gördüm sanki ya. Aslında bu hortumu ana kuleye de kullanabilirdim. Ben niye böyle bir şey yaptım? Bakalım ben şey var mı onu görmek istiyorum. Roketi var mı? Veya zehir. Hangisi var? Birinden birine kullanması gerekecek. Aynen öyle. Tamamdır. Devi çağırmak için bunu yapabilirdim. Tam cehennem ejderi gitti. Kullandı mı? Kullandı. Hasar, hasar olarak eşit sayılırız. Büyülü okçuya iş yaptıramadık. O bir tık canımı acıttı.
Zehirle sağ kulemiz bir tık sıkıntı yaşayacak ya. Neyse, zehirini kullandı. Alev topu var mıydı onu hatırlamıyorum. O zehir şu an bende olsaydı bambaşkaydı. İş bambaşkaydı. Dondurmayı kullanacağım. Şunu da kullanalım. Bunu da alalım. Kuleyi aldık bence ama şifa büyüsü sağ olsun. Çok etkisi oldu. Hero'nun özelliğini tekrar kullanayım be. Yap bu güzelliği bana. Çok iyi oyundu ya. Çok iyi oyundu. Kafamdaki destek güzel oturdu. Deprem alayım. Büyülü okçu şu an bende efsane iş yapıyor. Almaya devam edeceğim. Hero'muz geldi. Haydut kullanabiliriz. Acaba biz burada X sayını mı korumaya çalışsak? Pek sevdiğim bir kart değil ama deneyelim. İksir oranımız da daha iyi öncekine göre. İlk sayını seçmekte hata yapıp mı yapmadık mı? Onu da ileride görürüz. Geldi gelsin. Gelir gelmez. Devam. Oyunu soldan kuracağız. O da bence o, o kartın var mı yok mu onu görmek istedim. Çok iyi. Az da olsa vurdu. Ama işi de gördü. Gel sen buraya. Bu parçalandığında özel gücü de kullanırım.
Evet, X yayına hazır mıyız? X yayına vurursa bebek ejder alırım diyecektim ki aldı. X yayını kullanıyoruz ya. İş yapıyor. Rakibimi beklesin. Şöyle bir sağ kule deneyeyim. Bakalım ne yapacak. Belki de salmıştır. Şu an iksiri fullenmişti. Alalım. X yayını kullanalım. Buraya vuran yok zaten. X yayının şeyi de olsun bari. Ustalığı da iş görsün. Bunun, bunun, bunun tüm ustalık şeyleri, görevleri bitti. Depremin bitmedi. Güzel. X ile iş yapabileceğim aklıma gelmezdi ama iyi koruduk. Adam da iyi şey yapamadı. Savunamadı. Evet, ustalığımızı da alalım. Küçük Prens. Sonra seviyesini atlatalım. Seviye on iki daha art açılıyor. Bunları da toplayalım mı? Ha, flama kutusu. Çekelim. Bize ne gelsin ya? Şu büyücü çok hoşuma gitti. Kokteyl büyücüsü. Bakalım gelecek mi? Son siparişler geldi. Arkasına da büyücüyü alırız. Bir sonraki tut, açıl, açılımda hatta açalım tekrar. Tekrar deneyelim. Bunu ver kardeş. Bilek güreş. Bunun da arkasına gider aslında. Bu ikisini kullanılabilir. Buradan da diğer flamamızı alalım. Flama için bileti alalım daha doğrusu. Tamamdır. Şimdi Hero'muza gelelim. <clears throat> Kart yükseltmeleri için ayrı bir şey düşünüyorum açıkçası. Hmm, video. Tüm kartları böyle yükselttiğimiz bir tane Joker kartını kullanalım. Hak ediyor. Küçük Prens.
Kraliyet yardımının şeyleri daha da arttı ya. Daha da güzel oldu. Şimdi ustalıklarına bakalım. Ya normal hasar ver görevi. on üçte yapabilir miyiz? on üç istesek de yapamayız. Bunu da yükseltelim. Bunun da ustalığı açılmıyor. Ha, bunu pek kullanmadığım için tabi. Bunun ustalığı açılınca yükseltiriz. Gerek yok. Alalım. Seriye devam. Evet arkadaşlar. İkinci yüz taşımızı da verdik. Devam edeceğiz artık. Buradan sonra kaybetmeme odaklı bir maç olacak. Bakalım. Şans dileyelim. Evet arkadaşlar. Bir saat uğraşın sonunda geldik oyunun sonuna. iki yüz taş harcamış olduk. Büyük ihtimalle de burada bitiririz diye düşünüyorum. Hani iki kez yansak bile üçüncüsünde alırız diye düşünüyorum. Umarım düşüncemde bir sıkıntı olmaz. Son maçımızı da birlikte umarım galibiyetle sonuçlandırırız. Küçük hatalar neticesinde bir el gitti ya. Bakalım ikinci oyunumuz. Umarım böyle olmaz. Yine aynı kartlar gel geliyor. Gözünün yağını yedim. En sevdiğim üç hero'yu da karşıya verdin ya. Madenciyi de çok seviyorum. Bir tık oradan gidelim. Şu an nasıl bir şey oynuyorum ben de bilmiyorum açıkçası. Şu an rastgele seçiyorum. Karşıya bunlarla saldırı yapmaya çalışayım. Normalde dondurma büyüsüyle iyi gider ama alev topunu alacağım.
üç nokta altı. Seriyi döndürebilirsem alırım diye düşünüyorum. Rakipte neler var ona bile bakmadım. Bir önceki oyunun şeyi çok etkiledi ya. Tek de alacakmışım gibiydi. Uzağa koydum. Şu an full hatalar silsilesi gidiyor ama. Helal olsun, elinden geleni yaptın ya. Elinden geleni yaptın ya. Keşke dondurma büyüsünü alsaymışım. Şu an öne geçtik ama. Şu puştu yok edebilir miyiz? Tekrar çağırma. Güzel. Lan ben prenses de buraya vuracak sandım ya. Bakalım aynı şeyleri burada da gösterebilecek miyiz? Şu an sağ kuleyi kaybetsek de sol kulenin canını iyi indirdik. Aynı taktiği devam ettireceğim ben. Kullanmayacağım. Güzel.
Orada prensesi mi kullandı? İyi oyundu. Valla oyuna çok kötü başladım ama şans sen ne gülüyorsun ya. Şöyle bir iki emoji atalım. Ağlama. Ben ağladım ama galibiyetimizi de aldım. iki yüz taşa yeni ifademiz hayırlı olsun. Güzel oldu ya. Yarın aslında kraliyet turnuvası için deneyebiliriz yeni video. Tabi isterseniz. Hani beğeni atmanızı, abone olmanızı cidden çok istiyorum. Yorumlarda da hani şunu çeksen güzel olur veya bunu yapmasan, bunu yapsan iyi olur gibi yorumlarınızı bekliyorum. Ee, ona göre ben de hani videoların kalitesini arttırmaya çalışıyorum. Şu an mobil elimdeki telefonla video çekmeye çalışıyorum. İnşallah beğenmişsinizdir videoyu, eğlenmişsinizdir. Dediğim gibi çekiliş tamamen karşı tarafın destesine bakarak aslında kendi destenizi oluşturmak. Ben bazen yapmadım onu. Sadece kendi desteme odaklanayım filan derdindeydim. O, olabildiği kadar karşı tarafın antisini alıp güzel bir savunma taktiğiyle, yani savunup ileri hızlı bir hücum, kontra atak gibi düşünün. O şekilde yapabilirsiniz ki genellikle ben bu taktik üzerinden gidiyorum. Güzel oluyor. Hani golemden kalma bir alışkanlık. Golem destesinden kalma bir alışkanlık. Umarım siz de sonuna kadar gidebilmişsinizdir. Şu ifademizi de kullan takalım bari. Tabii şeylerimizi atabiliriz. Sohbetimize. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.